Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bu zikzaklı papatya sarmaşık modelini birlikte yapacağız, birlikte öğreneceğiz. Bunun için ben daha öncesinde başladığım bir kolye boyutu 45 santim kadar yapıyorum. Bitimine yaklaştım burada ama sizlerle şimdi başlangıcını yapacağız. En sonda bununla bitirmesini yapacağız arkadaşlar. Soft renkler kullandım. Bunun için 10 numara boncuk kullandım. Hepsi 10 numara. Sarı, mavi, pembe, altın sarısı ve beyaz boncuğum var. Uçları için düğüm sıkma aparatım var arkadaşlar. Öncelikle başlangıcını için ipimizi söylemek istiyorum. İpimiz Nybond'un beyaz renkli ipi. İstediğiniz boncuk rengine göre ipinizin rengini değiştirebilirsiniz. Öncelikle düğüm sıkma aparatımı takacağım. Bunun için ne yapıyorduk? Öncelikle düğüm sıkma aparatımızı, daha doğrusu affedersiniz, bir tane boncuk alıyorum. Herhangi bir boncuk olur. Stop boncuğu gibi düşünün. İpinizin sonuna getiriyorsunuz. Öncelikle bir iki kez geçiyorum içinden. Sabit ve sıkı olmasını istiyorum. Geçerken düğüm atabilirsiniz daha sıkı olması için. Çünkü sonrasında düğümümüzün içine kapatacağız aparatımızın. Bir kayma, bir şey olsun istemiyorum. Bir düğüm daha atacağım. Böylelikle sıkı olsun istiyorum arkadaşlar. Düğüm atarak içinden geçtim boncuğumun. Şimdi aparatımı takacağım. Bunun için içinden geçiyorum. Ve böylelikle boncuğu içine kapatmış oluyorum arkadaşlar. Tamam, bu şekilde başladık. Şimdi modelimize başlıyoruz. Modelimizi 3 tane beyaz alıyoruz. Bu ara beyazlardan çok fazla şey olmasın diye fazla almıyorum. Başlangıç için 3 tanesinin bu şekilde yeterli olduğunu düşünüyorum. Şimdi çiçeklerimize geçeceğiz. Bunun için ne yapıyoruz? Öncelikle pembeden başlıyorum. Bir pembe, bir altın sarısı ve iki pembe. Çiçeğim için ilk önce bunu alıyorum arkadaşlar. Çok belli olmasa da bu renk pembe renginde arkadaşlar. Beyaz değil. Biraz soft bir renk olduğu için değişik görünebilir. Ama şu şekilde görebilirseniz farklı olduğunu anlayabilirsiniz. Şu şekilde iyice ipimin sonuna getirdikten sonra pembemin, ilk aldığım pembemin içinden geçiyorum. Şu şekilde bir görüntüsü olacak. Şimdi çiçeğimi tamamlamak için 4 adet pembe alıyorum.
Pembe rengi dediğim gibi çok belli olmasa da benim ipim burada. Tam karşısındaki boncuktan geçiyorum. Burayı tamamlıyorum çiçeğimi. Sıkı yapmaya özen gösterin. Gevşek güzel olmayacaktır. Bu şekilde çiçeğimizin birini oluşturmuş olduk arkadaşlar. Şimdi yine sıkı bir şekilde tutuyorum. Yine aynı şekilde bir pembe, bir altın ve iki pembe alıyorum. 3 çiçeğimiz bitene kadar bu işlemi devam ettireceğiz. Yine sonuna getiriyorum ipimin. Çok sıkı yapın. Gevşek güzel durmayacaktır. Yine aynı şekilde ilkinden yukarı çıkıyorum. Şu şekilde iyice sıkıştırıyorum. Görüntümüz bu şekilde olacak yine. 4 tane pembeyle çiçeğimi tamamlıyorum. Gördüğünüz üzere şimdi karşıdaki pembeden çıkıyorum ve çiçeğimi tamamlıyorum arkadaşlar. Bu dönecektir. Yönünü alacaktır. Siz merak etmeyin. Bu şekilde şimdi üçüncüsünü yapıyorum. Yine aynı şekilde bir pembe, bir altın sarısı, iki pembe alıyorum. İpimin sonuna getiriyorum. İlk aldığım pembeden yukarı çıkıyorum. Sıkıştırın. Ve 4 pembe ile karşısındaki boncuktan geçerek tamamlıyorum. İyice sıktırıyorum. İşte üçlü çiçeğimiz oldu arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Ara şu boncuğu yapmak için 5 tane beyaz alıyorum arkadaşlar. 5 beyaz alıyorum. Bu bizim ara boncuğumuz arkadaşlar. İpimin sonuna getiriyorum. Şimdi hangi renk yapmak istiyorsanız o rengi yapacaksınız. Ben sarıyı yapacağım. Bunun için yine pembede yaptığım gibi bir sarı, bir altın, iki sarı alıyorum arkadaşlar. İpimin sonuna geliyorum.
Sıkı tutup ilk aldığım sarıdan geçiyorum. Yine sıkıştırıyorum ve tekrar 4 sarı alarak karşıdaki sarıdan geçip çiçeğimi tamamlıyorum. Yine aynı şekilde bir sarı, bir altın, iki sarı alıyorum. Boncuğu iyi değilmiş. Tekrardan boncukları düşürdüğüm için yine aynı şekilde alıyorum. İkinci çiçeğimi yapmak için yine ipimin sonuna getiriyorum. İlk aldığım sarıdan çıkıyorum yukarı doğru. Tekrardan iyice sıkıştırıyorum ve 4 sarı alarak ve karşıdaki boncuktan geçerek çiçeğimi tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi sarının sonuncusunu yapacağım. Daha sonra farklı bir renge geçeceğim. Tekrar bir sarı, bir altın ve iki sarı alıyorum. İpimi sonuna getiriyorum. İlk sarıdan yukarı çıkıyorum. Sıkılaştırdıktan sonra 4 sarı alarak çiçeğimi tamamlıyorum. Sarıyı da tamamladık arkadaşlar. Şimdi mavi rengimizi yapacağız. Öncelikle ara için 5 tane beyaz alıyoruz. İsterseniz aralarını boru boncukla da yapabilirsiniz, birer boru boncukla. Arası için 5 beyazımı aldım. Şimdi mavi yapacağım arkadaşlar. Yine aynı işlemi yapıyorum. Bir mavi, bir altın, iki mavi alıyorum. İpimin sonuna getiriyorum. İlk maviden yukarı çıkıyorum. 4 mavi alarak Biraz sıkıştıralım. Ve buradaki maviden geçerek çiçeğimi yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ikincisini yapmak için tekrardan bir mavi, bir altın sarısı ve iki mavi alıyorum. İpimin sonuna getiriyorum. İlk aldığım maviden yukarı çıkıyorum. İpimi sıkılaştırıyorum. 4 mavi ile sıkılaştırmamışım yeterince. Evet, sıkılaştırdım. Karşıdaki boncuktan geçerek çiçeğimi tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi üçüncüsünü yapacağım. Yine aynı şekilde bir mavi, bir altın sarısı, iki mavi alıyorum. Sonuna getirdim. İlk maviden yukarı çıkıyorum. Tekrardan 4 mavi alıyorum. Ve bu şekilde mavi çiçeğim de tamamlanmış oldu arkadaşlar. Bu düzlemde gidiyorum. Şimdi tekrardan pembe olacak. O yüzden araya 5 tane beyaz koyduktan sonra yine aynı işlemi devam ettireceğiz. Kolyemizin yeteri uzunluğuna ulaştığını düşündükten sonra bu şekilde yaklaşık 45 santim kadar yaptım kolye boyutu. Şimdi bunun kapamasını yapacağız arkadaşlar. Son bir tane daha yapmak istiyorum sizlerle birlikte. Onun için ipime takıyorum iğnemi. Evet, iğnemi taktım. Şimdi sarıdan sonra hangi renk geliyor? Mavi renk geliyor arkadaşlar. Tekrardan mavi yapmak için arasına bir 5 beyaz koymak istiyorum.
5 beyazımı koyduktan sonra mavi ile bitireceğim arkadaşlar. Son kez sizle birlikte yapmak için biraz, daha doğrusu bir çiçek kadar bırakmıştım. Şimdi onu birlikte tamamlayacağız. Biraz mavi boncuk alayım şuradan. Tamam. Şimdi ne yapıyorduk? Bir tane mavi, bir altın sarısı, iki mavi alıyoruz. İpimizin sonuna getiriyoruz. İlk maviden çıkıyorum. Tekrardan 4 mavi alarak çiçeğimi tamamlıyorum. Tekrardan bir mavi, bir altın sarısı, iki mavi alıyorum. İpimin sonuna getiriyorum. İlk maviden yukarı çıkıyorum. Bu şekilde iterek sıkıştırıyorum ve 4 mavi alarak çiçeğimi, ikinci çiçeğimi bu şekilde tamamlıyorum ve son çiçek için tekrardan bir mavi, bir altın sarısı ve iki mavi alıyorum. İpimin sonuna getiriyorum. İlk maviden çıkıyorum ve son olarak 4 mavi alarak bu çiçeği de bu şekilde tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Şimdi kapamasını yapacağız. Yeterli uzunluğa geldi. Şimdi tekrardan kapaması için başta yaptığımız gibi buraya 3 tane beyaz alıyorum arkadaşlar. Şimdi kapamamın şekilde arkasından içine doğru giriş yapıyorum ve bu bir tane boncuk alıyorum ve aldığım bu boncuğu düğüm sıkmanın içine yerleştiriyorum arkadaşlar. Daha sonra boncuktan geçmeden alta doğru iniyorum ki sıkılaştırma yapayım burada. Şu şekilde sıkılaştırıyorum. Tekrardan yukarı çıkacağım. Şu şekilde çiçeğinizin içinden geçerek Yukarı doğru çıkıyorum. Tekrardan yukarı çıktım arkadaşlar. Çiçeği bir tur yaptıktan sonra şimdi burada tekrardan buradaki boncuğumuza düğüm atarak ve sıkılaştırarak işlemimizi bitiriyoruz. Buraya birkaç düğüm atmanız yeterli olacaktır arkadaşlar. Sık olduğuna kanaat getirene kadar birkaç düğüm atılsın, daha iyi olur diye düşünüyorum. Bu şekilde attıktan ve sıkılaştırdıktan sonra düğüm sıkmamızı kapatıyoruz arkadaşlar. Daha sonra fazla ipimizi bu şekilde kesiyoruz. Evet arkadaşlar, zikzaklı kolyemiz bu şekilde tamamlanmış bulunmakta. Kapamalarını bir zincirle tamamlayabiliriz. Şimdi onu yapacağız. Evet arkadaşlar, son bitirmek için küçük bir zincirim, bir papağanım, ufak büyük halkalarım ve ucu için bir tane papatyam var. Şimdi uçlarını kapatacağız. Daha doğrusu takacağız. Bunun için halkamızı, papağanımızı geçiriyoruz. Geçirdikten sonra öncelikle halkamızdan geçirerek şu şekilde kapamamızı, papağanımızı takmış oluyoruz arkadaşlar. Diğer taraf için birazcık daha büyük bir halkaya ihtiyacımız var. Büyük halkasından daha büyük, çünkü papağanımızın geçmesi için arkadaşlar. İstediğiniz kapamayla da yapabilirsiniz. Bu birazcık daha büyük bir halka. Diğer tarafa bunu takacağım. Öncelikle zincirimle birlikte takmak istiyorum, daha kolay olsun diye. Ve diğer ucumuzu da bu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Son olarak da bu büyük halkaları biraz bunun için küçük olabilir. O yüzden yine aynı şekilde birazcık daha büyük olan bir halka kullanmak istiyorum diğer tarafı için. Bunu da açıyoruz. Aparatımızı taktıktan sonra zincirimizin ucuna da Bu şekilde bunu monte ediyorum arkadaşlar. Fazlalarımızı kaldıralım. Evet arkadaşlar, modelimiz hazır. Bu şekilde yaptıktan sonra, halkamızı taktıktan sonra size tekrardan bu şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Umarım siz de deneyip çok beğendiğiniz bir kolye yapabilirsiniz. İstediğiniz renklerde çalışabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.